Hoş geldiniz. Bugün elmas çalacağız abi. <laughs> Hadi başlayalım. Yine saçma bir oyun. Lak diye başladım, bakalım ne olacak. Evet, bir tane dayı geldi bakalım.
As the I hereby declare an archaeological
Dayı. Dayı nasılsın dayı, iyi misin dayı? Konuşuyor ama. Geç abi bakalım. Şimdi. Seç abi bakalım şunu. Neydeyiz lan biz, neyin için üstündeyiz? A T V'nin mi? Evet abi, bizimki al işte. <laughs> Bakalım ne olacak. Elmas çalmaya çalışıyoruz abi bu oyunda, bakalım. Ne diyor lan? Bekle, konuşuyorken şey oldu. Neye basacağız? Oldu mu? Boşluğa bastım.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Ne diyor ki, ben yakalayamıyorum. Bastım abi hepsine. Ne oldu? Geçtik abi, tamam geçtik. Tamam, şimdi ne olacak? İki kişi bize bakıyor. Yine geçtik.
Uh, we got a breach headed towards the medieval section.
Şu an e, yanımdan bir kişi geçti diyor. <laughs> Geç bakalım. Ben seçemedim ya. Bekle. Hangi, hangisini seçelim? Şunu. Kalkanı. Seç abi kalkanı. Helal olsun, geçtik. Devam ediyoruz. Elması çalabilecek miyiz? Ne oldu? Al abi elması. Şunu basket yap.
Uh, whoa.
Al işte. <laughs> Bir daha deneyelim abi. Şimdi elması alacağız. Ötekini seçeyim. Tamam. Aldık abi.
And after that, they just up and arrested him.
İkisi muhabbet ediyor şu anda.
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than guarding a...
Bize ne oldu? Gelemedik hala da. Geçtik abi. Exit. Tamam, şu an yoldayız. İki yıldız abi. Bakalım ne olacak. Ağacı mı yıkacağız? Yok, ağaca sak elmas kaldı. <laughs> Elmas kaldı oğlum. Evet abi, gene geldik.
Nice shot.
Lan bekle oğlum, ben daha basamadım bile lan. Mouse'u bulamadım. Şimdi bas abi ötekine. Bastım.
No, Johnny!
Ne aldı lan? Asfalt mı aldı? Taş aldı galiba bizimki.
Officer down, repeat, officer down!
üç yıldız olduk abi. beş yıldız olabilecek miyiz bakalım. Al abi şunu.
Uh,
Ne oldu? Iskaladı mı? Öldük. Ötekini seçelim. iki yıldızız gene. Bekle. Taş al abi.
no, Johnny!
Tamam, bunu geçtik.
Officer down, repeat, officer down!
üç yıldız olduk polise ateş ettiğimiz için. Ötekini ötekini jump. Seç abi. Oha, kalkan açtık. Doğal kalkan açtık abi. <laughs> Tamam, şimdi ne yapacağız? Yol yıkılmış, yol yıkılmış, yol yıkılmış. Dikkat et abi, dikkat et.
Sir, Place your hands where I can see them.
Tamam ya, alın abi elması. <laughs> Suya mı düştük? Geçtik. Elmasa ne oldu? Elmasa bir bakalım da. Tam yanımızda. İşte bu. Bitti mi? Evet abi, bölüm bitti. Elması kazandık. <laughs> Biliyorsunuz abi bu oyun kısa oluyor. Hafta sonu. Bacımızın videosu gelemeyecek. Bacımızla video çekemeyeceğiz. Bu hafta haftaya çekeceğiz. Bu videoda like atıp abone olmayı unutmayın abi. Hoşça kalın. Bay bay.